Ücretinin ödenmemesi, işverenin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışlar gerçekleştirmesi.
Düzce Barosu Genç Avukatlar Meclisi Başkan Yardımcısı Avukat İrem Üçüncüoğlu Doğru, Ayşegül Aydın'la Gündem Özel programının bu haftaki konuğu oldu. Arabulucuya gitmekte ilk etapta mahkemenin yükümü, yükünü azaltmak için değil mi?
Evet. Biraz da yargılamanın, evet, aynen.
İş hukuku konusunun ele alındığı programda iş akdinin feshi, kıdem tazminatı, ihbar süreleri ve fazla mesai gibi başlıklar detaylarıyla izleyiciye aktarıldı. Üçüncüoğlu Doğru, İş kanununa göre fesih bildirimli veya haklı nedenle derhal yapılabiliyor. Ücretin ödenmemesi, mobbing, taciz gibi ağır durumlar derhal fesih hakkı doğururken performans düşüklüğü veya ekonomik gerekçeler geçerli fesih kapsamında değerlendiriliyor dedi.
Yerel mahkemede dava açıldığı takdirde mahkemede işte S G K bordroları, işte tanıklar, ondan sonrasında maaş dökümleri, işte hesap pusulaları, bunların hepsini dikkate alıyor. Ee, yerel mahkemede geçen süremiz genellikle e, altı ay ile bir yıl arasında çözümlenmeye çalışılıyor.
Fesih sonrası işçilerin en çok talep ettiği haklar kıdem ve ihbar tazminatı, fazla mesai ve yıllık izin ücretleri. İrem Üçüncüoğlu Doğru, kıdem tazminatı için en az bir yıl çalışma şartı gerekiyor. Haksız fesih veya haklı nedenle fesih durumlarında kıdem tazminatı ödeniyor. Ancak kendi isteğiyle ayrılan işçiler genellikle bu haktan yararlanamıyor. Davalar ortalama altı ila on iki ay sürüyor ve belgeler, S G K kayıtları ile tanık beyanları büyük önem taşıyor ifadelerini kullandı.
Ee, burada sıkıntı yaşanan kısım e, genellikle fazla mesai yaptım diyor işçi ama işveren yapmadım diyor. Yani buradaki en temel unsur aslında tanık oluyor.